Adam ağacı dinliyor anasını satayım. He çok normal aynen. Böyle tek omzumda bir tane ağaç taşıyorum bütünüyle. Çok normal aynen ya. Oo. Bu ne lan? Adamlarda geyik bile mistik anasını satayım. Lan amına koyayım amına amına.
Pick your spot and focus on it.
Hı?
Relax.
Hı?
Your mark is there.
Hı? <laughs> Tam artık vuracağım. Usta besmele çek bir tane. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane dua oku. Helal et olur zaten, sorun yok. Besmele çekmediniz lan. Oğlum. Aa besmele çekmediler abi, G G. On oyun oldu. Bitti lan. Bak bak bak. Ne yapacağım? <laughs> Kadın kül olmuş. Ne oluyor lan?
Merhabalar.
I warned you.
Finally. Uh, fine. My turn.
Oh! Ne oluyor?
Ebelik amı.
<laughs> Uçuyorum lan. <laughs>
Point!
Oy oy oy.
Struck a nerve, did I?
Hiçbir şey yapmazsam böyle olacak mı yani? Hadi. <laughs>
Still bore me!
E gel o zaman. <laughs> Tamam.
What do you...
Oh! Kendini iyileştiriyor.
Care to try?
Adam bir kayayı ittirdi. Yer gök aynı oldu lan. Ananın a- Havada kapışıyoruz ya. Oğlum yerde kapışmak yetmedi. Adamlar göğe çıktı lan.
You keep trying.
Oo ben de kendimi iyileştiriyorum oha.
Brother.
Oh. Oğlum ayağından vurunca takla atması çok iyi lan, bak bak. <laughs> Kalk. Kalk. <laughs> Kalk bir daha. Bir daha yapacağım, kalk. <laughs> Bu kez yok oldu direkt. Wo. Ço.
See? Are they dead? I mean, more dead?
Boy.
Not dead, not dead!
Yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum, tutuşuyorum, ne oluyor? Nasıl kurtulacağım? Nasıl kurtulacağım? Tamamdır. Oğlum biri duvara yavşıyor lan. Oğlum beni kızdırmayın lan. Adam düştü. <laughs> Oğlum beni kızdırmayın lan. Kızdırmayın lan. Aa! Sinir ettiniz lan beni. Oho! Ortadan ikiye böldüm lan. Bakalım üç mühür kırdık, ne çıkacak? Hıyar çıktı. Lan sen kime bulaşıyorsun? Kime bulaşıyorsun? Oo, bu, bu benim için bile ba- bayağı vahşiydi bu arada. Oha. Aldık lan, Allah'ıma şükür be.
You did it!
Tamamdır. Ha aslında mekan çok güzelmiş ha.
All these dead.
You think it's safe out here?
Oğlum bir sus. Mekan incelemesi yapıyorum. Evet yani meşaleyle falan bayağı iyiymiş. Yani onda on veririm. Abi kızmış.
Oh, what's that smell?
Biri sıçmıştır ya, sorun yok. Aha.
Touched. Look. Someone start the fire!
Untouched falan oğlum, tecavüzcü lan bunlar.
Your knives!
Aha.
Many days without meat.
Me? Wait, us?
Aha yamyam tecavüzcülerle kapışacağız. Let's go.
Like the others, to keep them alive.
Hadi hadi hadi.
Strip off their meat.
Oh, ne oluyor lan?
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Oy helal helal.
Atreus! Boy?
Ne oldu lan? <laughs> Üstümde niye be... O, o, ne? Alo, iyi misin? Piş piş piş.
Ölüyoruz amına kodum.
Oğlum ağlama la.
Come then. We have a long
Merhabalar.
Lan oğlum özel an yaşıyorduk. Sen nereden çıktın? Oğlum bizim çocukmuş lan ha. Oo, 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 oo. Aha bakalım bundan ne çıkacak? Hıyar çıktı. Tamam artık bu şaka yapmamam <laughs> lazımdı.
Wait there.
Tamam baltayı geri aldım. Tamam şimdi bundan sonra size bir şey anlatmama izin verin. Aslında çok büyük bir hata yaptım. Az önce üstteki çarka vurup vurup sonraki alttaki o kare yere sapladığım baltamı hatırlıyor musunuz? Evet, işte az önce onu çektim. Ve bu balta oraya saplamam ne mi işe yarıyor? Orayı donduruyor ve dikenlerin aşağı doğru kapanmamasını sağlıyor. Yani evet. Aslında yaptığım hatanın ne kadar büyük bir hata olduğunu az sonra izleyip beraber öğreneceğiz. Oğlum ne oluyor lan? Lan dikenler geliyor. Dur bir. Bana ne? Eee! Tamam bir daha yapacağız.
Arkadaşlar
Eee, Allah'ım et hadi.
Merhabalar.
Oğlum daha bir soyunuz kurusun artık be. Oo! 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 Niye öldüm?
Wait there.
Oğlum. Yanıyorum, yanıyorum, tutuşuyorum. Allah Allah. Oğlum <laughs> çok komik lan. Adam sandığı açmıyor, adam sandığı kırıyor. Tamamdır. Ee, cüce nerede? Ha?
Oğlum şunu şuradan bir ittirsem ne komik olurdu ha.
Try that again.
Hah, okey.
It worked!
Go. It is important for a warrior to keep his skills sharp.
Oho, o ne? Hayır hayır hayır. Yine mi sizden lan? Bu, bu kez bu sarı ama bu, bu, bu kez farklı. Bak bu ateş de atıyor eşek. Oh, yanıyorum. Tutuştum tutuştum. Oğlum yanıyorum lan.
Sorry, not ready. Ready and waiting.
Allah belanı. Lan başlarım böyle işe.